Açılmıyor.
Ne mi?
Ne? Üzerimde hala işler duruyor mu?
Aa evet, en son bir şey.
Duruyor. Üzerimde şey koymaya yer yok. Ray. Ray diyorum. Neredesin sen?
Ben yürüyerek gittim.
Bro. Bro niye yürüyerek gittin?
Bro, ciddiyim.
Buraya ray yaptık. Boşuna mı yaptık? Niye yürüyerek gidiyorsun?
Bugün
Ah, şu kar toplarını böylece bir kar küresine, kar küresi diyorum. Direkt yatmış ya.
elinde pikile mi yatıyorsun?
Evet. Bağırıyorlar mı aşağıda?
Evet.
Ben bu Ender Chest'e koydum.
Ne koydun?
Değerli topladığımız şeylerden işte.
Oraya buradan geçiş yok mu?
Araya. Burada zaten 20 tane şey var. Oğlum düzgün koysana, direkt atıyorsun. Bu zincirleri de bir yerden sallandırayım. Al. Karları bırakalım.
Ben bıraktım.
Kemikleri bırakalım. Herhalde tamam gibi. Şu nedir? Kurtlara bir yer yapayım. Şu hayvanların önüne yapayım mı buraya?
Ay yetişecek mi o, çoğalacak mı?
İnşallah. Nasıl yetiştiğini bilmiyorum ama. Ekiliyor mu? Ekiliyor. Bak. Hı. Getir buraya ek.
Depoda.
Ne deposu oğlum? Ulan 5 tane var toplam.
Chest'ten çıktı yani onu da bulamayabilirdik.
Lan. O biraz farmımı toplamış.
Farmımız.
Farmımı. Lan mazoşist misin? Ne yapıyorsun lan manyak?
Ha,
Hayvanlar ne yapıyor? Nasıllar? Kontrol edelim. Tamam. Domuzlar da iyi. Bunlar da fena değil. Reis sen burada ne yapıyorsun ya? Keseceğim, kesmeye kıymıyorum onu. Tuşum çıktı. Gel sana şurada bir şey deneyelim.
o zaman. Ne deneyeceğim?
Gel gel. Bak şimdi. Üstüne çık buranın. <laughs> Saklambaç oynayalım o zaman.
Havuz yapalım.
Ne havuzu ya? Hadi burada yere bak, saklanacağım. Hadi.
Ya sen çok saklanıyorsun, bulamıyorum.
İyi tamam, hadi ben bakıyorum, sen saklan.
Hayır hayır ben sayıyorum. Bak başlayacağım yere bakıp arkamı dönüp yere bakıyorum. Ona kadar sayacağım. Koş. Bir, 2, 3, evet 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yere mi bakıyorsun? Az kalsın.
Beni görebiliyor musun?
Yok. Sen beni görebiliyor musun?
Görsem sobelerim.
Sobeler misin?
Kendi kazıp gömmek yasak.
Tamam.
Villager'lar seni görmemişler sordum.
Görmemişler mi?
Hı.
Evin üstüne çıkıp ne yapıyorsun? Hayırdır? Ha?
Görüyor musun?
Evet. <laughs> Görüyorum. Görüyorum.
Bak bak evin çatısına çıktı bakıyor lan köfte.
Görüyor musun?
Görüyorum en tepeye çıktın. Evin en tepesindesin. Evin tepesi ama o kadar uzak ki name tag'in gözükmüyor. Şu anda hareket edebilirim yani.
Hı, hareket et bakalım.
Ediyorum. Aha görüyorum seni yukarıda eğilmiş bakıyorsun. <laughs> Tipe bak.
Neredesin ya?
Şurada basmış aşağı bakıyor. Farma bakıyorsun.
Neredesin?
Ben seni görüyorum.
Ben seni göremiyorum.
Şu anda evin arkasına bakıyorsun. Atladın aşağıya. Çatıdasın. Çatıdasın hala. Evin önüne bakıyorsun.
Gece oluyor, bulamadım.
Evin artık farma iniyorsun. Müzik çalıyorsun. Hadi sıcak soğuk mu diyeyim?
Evet.
Soğuk. Görmüyorum ama şu anda. Bilmiyorum şu an nereye gittiğini.
Nereden bulayım seni? Nasıl bu kadar hızlı saklandın ya?
Hiçbir yeri gezmedin ki ya.
Gezdim.
Nereye gezdin? Soğuk soğuk. Soğuk çok soğuk. Soğuk evdesin. Öleceğim yaratıkları şimdi. Sıcak sıcak. Hiç aramadın ki evin üstüne çıktın, evin üstünden yukarıya baktın sadece. Ben çıkayım da en iyisi buradan yerimi öğrenemezsem. Belki bir daha saklanırım buraya. Bulamadım.
Aa!
Aa!
Oğlum nasıl düştüm ya?
Nereye düştün? Gideyim de ilk birini çalayım. Nerede öldün?
Saçma oyunun yüzünden öldüm.
Aga. Oha yenileri çıkmaya başlamış bile büyümüşler. Aga orada nasıl öldün?
Aga eşyalarımı da alamıyorum ki alevlerden. Şuraya bak, cehennem gibi inferno.
Fantazi yolu. <laughs>
<laughs> Ne?
Dörtler var şurada.
Tamam.
Aha, şiirin orada. Al hadi dördünü de al. Burada. Aşağıda dört var bir sürü burada.
Nerede? Göremiyorum.
Burada niye dört var bir sürü? Ben alıyorum. Ateşleri söndüreyim istiyorsan.
Yok yok. Aldım galiba her şeyi.
Saklambaç oynarken ararken bir de düştün öldün.
Ayağım kaydı.
Nope.